Hurgada'da ne yapılır? Hurgada'da Kızıldeniz'in kum ve güneşinden faydalanmak için denize sıfır bir otelde kalınır. Biz geceliği kişi başı 25 dolar olan Zya Regina isimli otelde kaldık. Otelin plajını ve odasını sizlerle paylaşıyorum. Hurgada'da Sahra Çölü'nün tadını çıkarmak için ATV safari yapılır. Get Your Guide uygulaması üzerinden kişi başı 20 dolar ödeyerek tur satın alabilirsiniz. Üstelik elemanlar sizi otelden jiple teslim alacak. Jip yolculuğumuzu ve safari maceramızı sizlerle paylaşıyorum.
Tamam.
Hurgada'da kişi başı 20 dolara tekne turu satın alınır. Giftun Adası'nın tadı çıkarılırken aynı zamanda şnorkelin keyfi yaşanır.
الله أكبر على الطلعة، الله أكبر على الطلعة.
Ve tabii ki Hurgada'da marina ziyaret edilir. Kızıldeniz'in ve Elmine Camisi'nin eşsiz manzarası eşliğinde yürüyüş yapılır. Mısır'da ulaşım ülkemize oranla 3-4 kat daha ucuz olduğundan iki nokta arasında taksiyi tercih edebilirsiniz. Biz Uber uygulamasını indirdik. Uber uygulamasından taksi çağırdık. 30 kilometre yolu yaklaşık 150 Egyptian Pound'a gittik. Ucuz olduğundan herkese taksiyi tavsiye ederiz. Hurghada ile ilgili her türlü sorularınızı buradan sorabilirsiniz. Herkese iyi günler dileriz.